Ve geçmiş büyüklerden biri geldi hatırıma. Seni görünce çenem düşüyor biliyorsun.
Estağfurullah hocam.
Şöyle bakıyormuş uzaktan kendi mahallesine doğru bir duman yükseldiğini görmüş. Bakmış bir ev yanıyor. İlk anda kendi evinin yandığını vehmetmiş ve derin bir üzüntüye düşmüş. Kısa süre sonra o evin başkasının evi olduğu haberini alınca bir ferahlama hissetmiş ama anında kendini kıskıvrak yakalayarak "Ey alçak nefis, demek sen bana değil de komşuma isabet etti bela diye sevineceksin ha"
Ya.
diyerek evvela evi sadaka dağıtmış, <laughs> elden çıkarmış, ömrü boyunca da kendini affetmemiş, nefsini hep cezalandırmış, cezada tutmuş. Başkasının derdiyle dertlenebilmek çok yüksek bir ahlak. Başkasının ihtiyacını önceleyebilmek, kardeşini önceleyebilmek çok yüksek bir ahlak. Ne kadar nasip olursa o kadar kârlıyız.